Evet dostlar, yine bugün gözlerden kaçan şeyi sundum. Tartışmaya biraz açılsın hesabı yaptım. Dedim ki arkadaşlar, yani siz bir şeyleri eleştiriyor görünüyorsunuz ama sizin eleştirileri yapabilmeniz için bir şeyleri bir kabul etmeniz gerekir. Yani en kötü ihtimal bir varsayım yapmanız lazımdır. O varsayım üzerinden gelmemiz lazımdır. Ama siz yanlış varsayım yapıyorsunuz. Dedim ki arkadaşlar, bizim bakın bir geçmişimiz var. Ve köyümün ismi Dikve ve köyümün 1500'lü yıllara ait bir kaydına, yani orada isminin geçtiği bir kayıt buldum ben dedim. Bu doğrudur, eğridir, tartışılabilir. Ona bir şey demiyoruz ama böyle bir veri şu anlık için var. Ama ondan önce dedim ki benim sülalemde bir serdarlık namı, makamı vardır. Bu nam ve makam kendi başına bir olaydır. Bir geçmişi vardır. Belirli bir kültürü vardır. Belirli bir olgu ve algıları vardır. Bu olgu ve algıları dikkate alırsanız bir varsayımdır ve bu varsayımda yani üstüne koyabileceğiniz, yani ne diyelim, arabanın içine koyup da hareket ettirebileceğiniz belirli bir yük vardır. Bu yükü yani ister sürtünerekten, ister tekerlekli, ister değişik vasıtayla hareket ettirebilirsiniz. İşte bu bir birikimin sonucudur. Yani bir şeyler ben söylüyorsam, yani göç yoluyla değil de üretme yoluyla oluşmuştur. Yani belirli bir geçmişimiz varsa belirli bir birikim de vardır. O birikim de kendini ilerletir veya durar. O tartışma konusudur. Ama bir şey taşımıştır. Bunu kabul etmemiz gerekir. Nasıl ki bir ırmağın üzerine kaldırabileceği, taşıyabileceği bir yük koyarsanız o denize kadar gideceği garanti midir? Garantidir. Aşağı yukarı. Yani bu varsayım üzerinden giderseniz, yani benim de belirli bir kültürüm var, bir geçmişim var. Bunu tasdik eden sözlü, yazılı veya diğer şekilde Bir olayım, geçmişim var. Bundan dolayı da elimde sağlam sağlam dayanaklarım var. Yani Ahmet'in, Mehmet'in ürettiği veya yazdığı araştırmasının, bilgisinin kaydedildiği bir kitap, bir ansiklopedi, bir sözlük yok. Benim sadece ve sadece canlı ve yaşayan sözlerim, yaşatan kişilerim var. Bir toplum geçmişim var. Bundan dolayı da ben üstüne basaraktan vurguluyorum. Diyorum ki benim geçmişim, bir kültürüm, bir namım var. Bu namın biriktirmiş olduğu bir geçmiş vardır. O geçmişten de gelen bir şeyler vardır. Ama etkileşimlidir, ama etkileşimsizdir. Etkileşimsizdir. Onu tartışabiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama onu bugüne kadar getiren, yani aynı bir kitap gibi, bir türkü gibi, bir masal gibi, bir hikaye gibi bugüne kadar getiren nedir? İnsanlar vardır. Ama yazılı değildir, ama sözlüdür. Yazılı olaraktan bunu ben size veremiyorum. Elimde öyle bir şeyim yok. Ama sözlü olaraktan veriyoruz. Ve bu sözlü olması da seslidir. Sesli olmasından dolayı da nedir? Belirli bir ses, belirli bir fonetik, belirli bir akış vardır. Biz bunu baz aldık. Bu baz almanın sonucunda da herkese şu anki yazılmış veya üretilmiş bilgilerin toplandığı o kaynak diye bahsettiğimiz bir kayıt materyali olan kağıdı veya defteri veya kitabı siz bugün kabul ediyorsunuz. Ben de kabul ediyorum. Ama itibar noktasında çelişkilerimiz vardır. Onu tartışabiliriz. Hani oraya her yazılan şey %100 doğru değildir. %99.99 olabilir. Buna hiç itirazım yok ama %0.1 olasılık ihtimalini yakaladığınız anda yeni bir şeyler üretirsiniz. Onu yakalayabilmeniz için de bir birikim veya sizin toplumsal olaraktan bir geçmişinizin olması kanaatindeyim. Bu kanaatimi de ben varsayımlandırdım. Ufak çaplı olaraktan da detaylandırdım. Yani ortaya sundum. Görüşleriniz bakarsınız ya bu adam deli mi veya doğru mu söylüyor? Karar verirsiniz. Kanaat sizin. Ben olması gereken bir zemini oluşturdum ve sizlere bırakıyorum. Ben bu yoldan gidiyorum. Benim hareket noktam, varsayım noktam burası.
Tamam, siz de bir şeyler üretin ve geçmişinize veya ailenizin namını araştırıp bir geçiş noktalarını bulun. Ondan sonra benim şöyle bir namım var. Onu da tartışırız, onu da kabul ederiz, ona da itibar ederiz. Ve ondan sonra sizin ses veya söz varlığınızı dikkate alırız. Benim hareket noktam burasıdır. Ve çoğu kişinin de biraz dolaylı da olsa veya direkt de olsa hareket noktası burasıydı. Ve ondan dolayı da dil tarihi dediğimiz veya dil kronolojisi dediğimiz bir olayı bugün artık masaya yatıracağız. Teşekkür ederiz.